Merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi tencerede ekmek yapacağım. Beraber sizlere de tarifini vererek. Şimdi şu şekilde bir tam yemek kaşığı yok. Yarım yemek kaşığı maya, kuru maya. Ilık suyla üzerine ılık su döküyorum. Biraz aktifleştiriyorum. Biraz da şeker. Şu şekilde kaşığın ucuna yarım kaşık. Bunu biraz bekletip aktifleştiriyoruz. Şimdi maya aktifleşti. Şimdi buna bir tatlı kaşığı tuz, ve bir tatlı kaşığı sirke, bir yemek kaşığı da sıvıyağ koyuyorum. Karıştırıyoruz. 4 su bardağı un, 2 su bardağı ılık su. Suyu aldığınca hani yapabilirsiniz. 4 su bardağı, yalnız 4 su bardağı un gidiyor. Şöyle 26 santimlik bir tencerem var. Olan döküm tencere. Bunu güzelce cıvık bir hamur yoğuracağız. Önce kaşıkla güzelce yedirerek yoğuruyorum suyu. Hamuru güzelce elimizle, yani nasıl diyeyim, sakız kıvamına gelecek şekilde yoğuruyorum. Sakız gibi.
Şimdi hamurumuz oldu. Bunu bir saat mayalandıracağız. Yağladım yapışmasın diye kasemi. Bunu bir saat ılık bir ortamda üzerine de bez örtüyoruz. Bir saat mayalandıracağız. Evet, hamurumuz kabardı. Çok güzel kabarmış. Şimdi tenceremizi yağlıyoruz. Çok az bir yağ. Elimle. Çünkü hamur elleyeceğim. Şimdi şöyle yanlarında şimdi hamurumu içine koyuyorum. Yine söndürüyoruz hamuru. Maya kokusu çıksın diye. Gayet elastik bir hamur olmuş. Şöyle yuvarlak bir şöyle döndüreceğim. Şöyle elimle biraz yayıyorum. Bak yapışmamış. Evet, bu şekilde tencerenin boyutuna göre şöyle yazıyoruz. Elastik olduğu için yine şey oluyor, geri gidiyor. Ama şöyle oldu sanırsam.
Evet. Şimdi bunu yine bir sıcak bir ortamda, ılık bir ortamda bekletiyoruz. 20 dakika. 15 dakika biraz az geliyor gibi. 20 dakika mayalanmasını bekliyoruz. Şimdi kabardı, biraz daha kabardı. Biraz da tencerede kabardı hamurumuz. Şimdi çok kısık ateşte ocağa alıyorum. Kapağını kapatıyorum. 20 dakika pişireceğiz kısık ateşte. Evet, kabarmaya başladı. Şöyle buharlaşan şeyi, kapaktaki buharı siliyorum. Biraz daha olması lazım. Bir 10 dakikamız var. Şimdi şöyle düz bir kapağım var. Ona yağlı kağıt seriyorum. Ters çevireceğiz bunun öbür tarafına. Şu şekilde. Şimdi kağıtla birlikte tencereye koyacağım. Bu şekilde. Arkası güzel pişmiş. Şimdi bunu öbür tarafını 10 dakika pişireceğiz. 20 değil. Bir 10 dakika kadar, yani ortalama. Şimdi yine kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte bir 10 dakika daha pişireceğiz. Evet. Ekmeğimiz.
Oldu. Of, yumuşacık. Yumuşacık olmuş. Şimdi çıkarıp soğutacağım şimdi. Evet. Ekmeğimiz oldu. Biraz şey olmuş ama olsun. Gayet güzel kabardı. Kesiyorum. Bu şekilde. Tereyağını sürüp yiyebiliriz. Afiyet olsun herkese. Bu şekilde.